Birçok insan elleriyle bir şeyler yapmaktan keyif alır. Kaşık oymak da bunun güzel bir örneği. Basit bir tahta parçasıyla başlarsınız ve onu kullanışlı ve güzel bir şeye dönüştürebilirsiniz. El yapımı bir kaşık özel bir şeydir. Becerinizi ve yaratıcılığınızı gösterir ve her gün kullanmak bir zevktir. Kaşık oymak için birkaç alete ihtiyacınız olacak. Oyma bıçağı en önemli araçtır. Ayrıca ince detaylar için bir çakıya ihtiyacınız olacak. Tahtadan büyük parçalar çıkarmak için oluklu keski kullanışlıdır. Sağlam bir çalışma yüzeyi önemlidir ve oymak için bir tahta parçasına ihtiyacınız olacak. İlk olarak ahşabınızı seçin. Akçaağaç ve kiraz gibi sert ağaçlar kaşıklar için iyidir. Kaşık tasarımınızı ahşabın üzerine çizin. Kabaca şekli çıkarmak için oyma bıçağınızı kullanın. Ardından şekli düzeltmek ve kaşık çukurunu oymak için çakınızı kullanın. Kaşığı zımparalayarak pürüzsüz hale getirin ve gıda güvenliği olan bir yağ ile bitirin. Basit bir kaşık tasarımıyla başlayın. Tek seferde çok fazla tahta oymaya çalışmayın. Oyma aletlerinizi keskin tutun ve sabırlı olun. Kaşık oymacılığı zaman ve pratik gerektirir ancak sonuç buna değer.